Friendly Gaming'i başarabilecek miyiz? Ne oranda başaracağız bir görelim.
Jimmy, pick up the pace. Forklift is out. 2-4 is go time.
Evet. Başladık. Bakalım Friendly Gaming bize ne kadar çığlık attıracak, ne kadar loot kaybettirecek. Aslında Friendly Gaming yapıyorsan ücretsiz tesisatla gireceksin değil mi? Mantıklı. Yapmam gereken o aslında. Ama görev yapamam işte. Teknoloji alanı var mı? Elektrikli, endüstriyel, elektrikli, endüstriyel,
Hey, Tenwen here. Listen up. This your frequency raider? Hope you brought that ferro I gave you.
doğal, güvenlikli.
Heavy ammo punches through arc plating better than most.
Teknoloji alanları uzakta mı şu an bize? Evet. Kontrol kulesi teknolojiymiş. Şu ikisi teknolojiymiş. Çok da uzaktalar yani. Gidilebilir ama gene ya. Klasik route'umuzdan gidelim mi? Klasik route'umuzdan gidelim biz. Burada bir şey var mı? Polibandı alırım. Anlaşılıyor mu? Böyle şurayı bir işaretleyelim.
Let's move to that location.
Şurayı bir geçebilir miyim lütfen? Bir tane dal var, onu mu geçemiyorum gerçekten? Gidilmiyor oraya. Oyuncuyu gördüğüm anda friendly'yi yapıştırmam lazım. Buradan bir loot bakayım ya. Açılıyor mu? Açılmıyor. Yukarıda bir şeyler oluyordu genelde. Barlara bakmak lazım.
Yağ parçalanıyormuş. Neyse. Hedefimize gidelim. Muhtemelen orası lootlanmış olacak biz varana kadar. Ama yapacak bir şey yok. Lootlanmadıysa alırız. Hareket etmesem açılacak loot direkt de. Hareket ediyorum. Neredeyiz? Yakınlarda ark görme ihtimalimiz çok yüksek. Dandik arklardan bulup el bombasıyla patlatmak çok işime gelir ama uçanları el bombasıyla patlatmak çok mümkün olmuyor. Buraya bakayım mı? Almışken. O ark nereye kayboldu? Neyse, çok önemli değil. Aldık her şeyi. O yakınmış. Oraya gidemem. Silahımız fena değil ya. Küçük arkları öldürmek için. Hadi canım. Cephane kutusu bulduk. Bakın ne bulduk. Torette taslağı. İşte ücretsiz de girseydik bunu çıkaramayacaktık muhtemelen. Buna bakalım. Benim düşüncem önce bulduğum her şeyi alıp sonra devamına bakmak. Evden bir şey bulamam diye düşünüyorum ama jeneratör binasına falan da girmek istemiyorum.
Bunlardan bandaj yaparız. Steril bandaj yaparız bunlardan. Yine hareket ettim ben. Bir slot yer açsam iyi olur aslında. Şu kimyasalla şunu şey yapabilirim. Bunu parçalayabilirim. Bunu da parçalayabilirim. Bunu da parçalayabilirim. Tamam. Meyve bulursam alacağım yerde. Birileri çatışıyor. Friendly, friendly.
Yeah, I'm just looking for a light bump.
Don't shoot!
That's it.
Wish you luck bro. Evet, bakın ilk friendly encounter'ımızı başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Şunu açalım. Aa, şeyinmiş. Onu alayım hemen. Hemen alayım. Gel buraya gel. Dupu tut. Dupu tut, dupu tut diye bekliyor burada bizi, görüyor musun? Açalım arkadaşım. Açıl ulan. Kıralım şunu güzelce. Destek çağırdı, gördünüz mü? Arayalım ne varmış. Bu çok önemli. Parçala.
Güzel. O devre işi önemli çünkü orta kalkan yapmamı sağlayacak. Çıkarabilirsem iyi olur. Eğer buradan da loot bulursam hemen geri dönerim. O friendly abimizin oradan çıkış yaparız. Şunda loot var mı? Vallahi var. Ama dur aşağıya bakmak istiyorum bir an evvel. Keşke yukarıdan görebilsem yani. Aha. Arkadaşlar. Şans bizimle gibi. Bakın ne bulduk. Yanardağ. Av tüfeğiymiş. Av tüfeği cephanesi de verdi bize. Ottoman Empire demiş ki ya demiş buralar güzel yerlere benziyor. Ben böyle yerleri severim. Neden böyle bir yer varken ben onu takip etmeyeyim ki demiş. Bizi takibe layık görmüş. Kendisine teşekkür ederiz efendim. Şunu takabilirim diye düşündüm. Bakalım bunda ne var? Orta cephaneyi yeni attım ben yere. Dur alabilirim geri de. Bence metal parçaları salabilirim. Ya da bunu parçalayalım. Çıkabilir miyim artık? Abi selamünaleyküm, iyi yayınlar demiş. Aleykümselam, hoş geldin. İyi seyirler kardeşim. Bir sorum olacak. Bu silah taslakları, kapı anahtarı nereden çıkıyor genelde? Bak az önce gördüğün iki tane kutu vardı. Bu uzun olan silah kutusuydu. Küçük olan da cephane kutusuydu. Silah kutusundan ve cephane kutusundan çıkma şansı çok yüksek onların. Bilgin olsun yani. O tarz şeyleri haritalarda yerleri belli oluyor genelde. Spawn oldukları yerler belli oluyor. Kesin oralarda olmuyorlar. Ama oralarda olma ihtimalleri yüksek oluyor. Gideceksin, kontrol edeceksin. Onları dışarı çıkaracaksın. Tamam. Olay o. Artık çıkış yapabiliriz.
Friendly, friendly. Friendly, friendly. Friendly. Korkma oğlum. Gidiyorum ben. Friendly, friendly diyoruz da Türk de olabilir yani. Bu drone bir gitsin oradan. Çok drone var. Buna basabilir miyim artık? Aslında öldürebilirim de iki taneler ya. Gördü mü o beni? Gördü herhalde. Kaçtık. Biri var içeride ama kaçtık. <laughs> Gördüm gördüm. Cevap verdim. Teşekkür etmiş zaten ortama. Sis bombasının opluğu peki arkadaşlar. Beni orada taşıyan tek şey sis bombası oldu. Siz de yanınıza bir sis bombası alın. Pişman olmayın. Kamu spotu gibi. Evet, ne yaptık? Bir tane taslak çıkarttık. Torette taslağı. Yanardağ adında bir silah çıkardık. Bu da av tüfeği cephanesini artık kullanabileceğimiz anlamına geliyor. İki tane ark devresi çıkardık. Bunlarla orta kalkan yapacağız. Basit silah parçası biraz bulduk. Bu her zaman lazım bize. Arpeggio yapmak için bize gerekli olan malzemelerin en önde geleni bu. En kıt olanı bu. Biraz bandaj yapalım diye sığır kuyruğu topladık. Şu hafif silah parçaları da kesin bir şeye lazım oluyordur diye aldım. Bakayım neymiş. Karmaşık silah parçasına falan lazımmış. Endüstriyel pili boşuna taşımışım diye düşünüyordum ama 2 kilo çünkü kendisi kendi başına. Bir tane getirmiş olduk. Bir tane de ondan olsun.
Bakalım nerede spawn olacağız. Girdik nereden? Ya niye ben hep kuzeyde çıkıyorum? Ben buraya gidene kadar teknolojik parça kalmaz ki burada. Başka nerede çıkıyor acaba teknolojik parça? Az önceki loot'un aynısını yapacağız arkadaşlar.
Apollo speaking. Did you bring those grenades, Raider?
Bir de 25'te başlamışız.
I know designs look great on paper, but I'll need someone to chuck them at some machines to know anything for sure.
Muhtemelen yapacağımız loot'un çoğu da yok. Yani. Arkadaşlar buranda ölecekmişiz gibi geliyor bana ama Rakun içgüdülerim bana öleceğimi söylüyor. Şu yukarıdaki cephane kutusu gene varsa diye bir kontrol edeceğim. Drone'u da halledebilirim ya. Dur bakayım. Beni gerip duracak. Cephane kutusundan çıkmıştı ya geçen sefer. Gene bir cephane kutusu alalım. Gerçekten varmış gene. Bu sefer sadece cephane verdi. Tamam gidelim. Otları toplamayacağım. Bayağı steril bandajım oldu. Çalıları ateş edesim geliyor her seferinde. Gene o kutulara gidiyorum. Hiç ark görmedim ya. Oo, bir ark düşürdüler baksana. Gidiyor aşağıya. Kaktüs meyvesi görürseniz söyleyin arkadaşlar. Bir bakalım. Burada bir ark var. Ya vurma vurma friendly. Vurma vurma. Vurma kardeşim. Ya it ya.
Why man? I was friendly. Vurmayacağız arkadaşlar. Ne olursa olsun. Dişinizi sıktığınızı biliyorum. Isıtıcı gitti ya. Bir şeyleri güvenliğe koysaymışım olurmuş.